Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İSKİ iş başvurusu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt verip detaylı aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Bunun için tabii ki neyi kullanabilirsiniz? E-Devlet'i kullanabilirsiniz. E-Devlet'e İSKİ iş başvurusu yazıyorsunuz. Ardından bu ekran karşınıza gelecek. Kimlik doğrulaması ile birlikte kimliğimi şimdi doğrula butona basıp buraya giriş yapıyorsunuz. E-Devlet şifresi, mobil imza, elektronik imza, TC kimlik kartı, internet bankacılığı gibi yöntemlerle buraya giriş yaptığınızda iş başvuru ekranı karşımıza çıkacak. Bu iş başvuru ekranını doldurarak E-Devlet üzerinden İSKİ iş başvurusu yapabilir. Onun dışında nereden yapabilirsiniz? Tabii ki İSKİ'nin merkezlerinden de yine iş başvurusu işleminizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.